yedi yüz kırk üçüncü Söğüt Ertuğrul Gazi Anma etkinliklerinde Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak Sultan ikinci. Beyazıt Vakfı'nın vakfiyesinin hayır şartı gereği olaraktan beş yüz yirmi sekiz yıl önce bir gelenek halinde gerçekleştirilen sünnet şölenini Bilecik'teki sünnet çocuklarımızla birlikte geçen sene restorasyonu tamamlamış olduğumuz Ertuğrul Gazi Kuyulu Mescid'de yapacağız inşallah. Sünnet çocuklarımızın operasyonları gerçekleşti, iyileşme süreçleri tamamlandı. Şimdi de Osman Bey'in sünnetinin gerçekleştiği Ertuğrul Gazi Kuyulu Mescid'de sünnet şölenlerini gerçekleştireceğiz inşallah. Sayın Valimizin de katılacağı törende hediyelerini takdim edeceğiz çocuklarımıza. Hepsi de inşallah vatana, millete hayırlı, mukaddesatına bağlı evlatlar olarak yetişirler. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Çok mutlular çocuklar, gördüğünüz üzere. Burada da hepsi de çok mutlular, iyileştiler çok şükür. Bugün de bu güzel anda Ertuğrul Gazi tarihi bir günde kadim bir memleket olan Söğüt'te anmanın huzur ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Hissediyorsun, mutlu musun?
Mutluyum. Ben Bursa Vakıflara çok çok teşekkür ediyorum verdiği hizmetleriyle.